Evet.
Bir şey daha söyleyeyim. Bu son zamanlar bir hafta 10 gün içerisinde bir takım adı sanı belli olmayan dernek, kulüp veya teşkilatlar Filistin'e yardım adı altında gerek nakdi gerek ayni para toplama gayreti içerisinde oluyorlar.
Lütfen.
Lütfen ben buradan çok saygıdeğer Urfalı hemşerilerimi uyarıyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Özellikle bu ismi belli olmayan, bu paranın nereye gideceği belli olmayan insanlara asla ve asla rağbet etmesin. Filistin gibi hassas bir konuyu oradaki şehitlerimizin ruhu incinmesin diye lütfen bildiğimiz sağlam, isim zikretmiyorum. Elbette ki başta Kızılay, bilin ki kuruşu kuruşuna Filistin'e gidiyor. O Kurban Bayramı'nda bağışlamış olduğunuz konserve etler tümüyle aynı ile 500 bin konserve et Filistin'e gönderildi. Bilin ki verdiğiniz her kuruş aynı ile Filistin'e yardım olarak, battaniye olarak, soba olarak, çadır olarak aynı ile gitmektedir. O bakımdan ben çok değerli hemşehrilerimizi uyarmak istiyorum. Öyle merdiven altı bir takım STK diye ismini nitelendirilen kişilere asla itibar etmeyin. Güvendiğiniz, bildiğiniz ve sonucundan emin olduğunuz kurumlara gönderin.
Şeffaf, hesap verebilen, bunu kanıtlayabilen,
Evet, kanıtlayabilen kurumlara versinler.
maalesef.